Şakaydı aşkım, valla şakaydı.
Yenge. Yenge.
Aşkım.
Hepinize merhaba benim bebeklerim. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Niye kulakını tıkıyorsun ya?
Çok bağırıyorsun.
Bırakır mısın? Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Balım Behlice, Mehmet Demircan ve Begüm Behlice ailesi, yani Behlice ailesi var.
Bu niye belli oluyor da Demircan olmuyor?
Çünkü Behlice ailesiyiz. Bugün sizlerle birlikte efsanevi ve korku dolu bir video çekeceğiz. Peki videomuzun konusu ne mi? Memoş'um gitmiş, hiç üşenmemiş, bana çok güzel bir video fikri bulmuş ve terk edilmiş bir köye gideceğiz. Yani rivayetlere göre orası cinli minli bir şeymiş. Ya. Yani anladınız siz.
Sen korkmazsın öyle şeylerden.
Ben böyle şeylerden çok fazla korkmam, etkilenmem de. O yüzden gideceğiz, bakacağız köy nasıl bir şey, bizi ne bekliyor bilmiyoruz. Ben daha önce hiç görmedim. Sen gidip baktın mı oraya hiç?
He?
Videodan önce gidip baktınız mı?
Yok.
Neden?
Nasıl neden?
Yani video çekmeden önce video mekana gidilip bakılır ya, o da yok.
He, o da yok.
İşte görüyorsunuz, prodüksiyon yine çalışmamış, yatmış, uyumuş. Hiç bilmediğimiz bir yere gidiyoruz. Biliyorsunuz ki bizim bir tane ekip arkadaşımız var. O da kahpık, buradan ona sesleniyorum. Niye bizi yarı yolda bıraktın? He, niye bizi yarı yolda bıraktın?
Onun işi var ama. İşi var ama onun.
Korkuyorum gelmem dedi. Ne işi, yalan söylemeyin ya.
Hasta hasta o.
Aa, bu tarz videolarda bile korkuyorsa daha da yani Yakup'cum ne diyeyim sana bilemedim. Bu arada bu benim kızım, gördünüz mü benim kızımı? Şş, gel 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 buraya gel. Benim bebeğim, sen hala neden bizim kanalımıza abone olmadın? Bak balımla birlikte burada senin kanalımıza abone olmanı bekliyoruz. O zaman siz kanalımıza abone olun. Biz yola çıkalım ve videoda görüşelim. Hoşçakalın. Anneciğim bak, eğer anana bir şey olursa tek sorumlusu baban, tamam mı? Babanı bu evde bırakıyorsun, direkt anneannenle gidiyorsun.
Evet arkadaşlar, Mehmetcan Gil'i bekliyoruz. Begüm yengeyi bugün korkutacağız değil mi abi?
Korkutalım, evet, tabii ki.
Bugün bayağı bir korkutacağız.
Hak etti.
Tabi bunlarla değil, bunlarla yeğenim bile korkmaz 5 yaşındaki. Abi nasıl?
İşte bu muhteşem.
Arkadaşlar yengenin bizim geldiğimizden hiç haberi yok. Mehmet'le biz arka planda anlaştık arkadaşlar. Begüm yengeyi bugün olabildiğince korkutacağız. Normalde buraya kimse gelmiyor. Yıllar evvel terk edilmiş burası. Bir çılgınlık yaptık geldik. Siz asla böyle şeyler yapmayın. Sizce korkutucu muyum arkadaşlar? Birazdan Mehmetcan Gil burada. Hadi arkadaşlar biz yerlerimizi alalım.
Arkadaşlar adresi bulamadık. Sorayım mı?
Aa şu gence sor.
Pardon, pardon bakar mısınız? Ya buralarda terk edilmiş bir köy varmış. Biz oraya nasıl gidebiliriz acaba? Biz oraya...
Yani bence oraya gitmenizi pek tavsiye etmem.
Neden?
Neden?
Yani oraya gidenlerin başına kötü şeyler geldi. Bazıları ruh sağlığı şeyi geçirdi. Psikolojileri bayağı bir psikolojikleri.
Gerçek mi orası peki?
Yani tabii tabii gerçek yani.
Şaka yapıyorsun.
Zaten şura oran şu an terk edilmiş bir şekilde. Yasaklı bölge diye geçiyor.
Eyvallah. Gidelim bence ya.
Gitmesek mi acaba ya?
Bence gidelim.
Gitmeyelim ya.
Ya bakma bu öyle konuşuyor. Gidelim gidelim ya. Etinden korkanın kemiğini seveyim. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Tamam gidelim ya, lanet olsun onu da yap. Ölürsem kabrime gelmeyin istemem. Korkmuyorum ki zaten ben. Ben öyle şeylerden korkmam arkadaşlar. Çok saçma sapan şeyler yani. Arkadaşlar şu anda inmeye çalışıyoruz. Yaklaşık 10 dakikadır şu bölgedeyim. İneceğim ama saniye. Çok kayıyor. Evet tamam. Tamam ben indim. Ben indim.
Mehmet Mehmet. Ananı avradını. Allah'ım ya Rabbim ya. Bu nasıl bir dağ yokuşu ya?
Ya.
Arkadaşlar rahat bir 5 ağrı dağına tırmadım sanki, yemin ederim.
Daha gideceğimiz yere çok var mı?
Var.
Arkadaşlar şimdi geldik buraya ama bizim burada ne işimiz var? İnan benim hiçbir fikrim yok gerçekten. Yani söyle.
Bugün terk edilmiş bir köye geleceğiz. Buna kimse cesaret edemiyor. Bugün ben başımı ikna ettim geldim ama korkma, hiçbir şey yok burada.
Yok ben zaten korkmuyorum. Hani biraz tepe mepe indik falan ama tamam ürkütücü bir havası var ama çok da korkunç değil yani.
Tepede inerken bana tekmeyi koydu. Sırtımda geldi buraya kadar, mahvetmiş beni.
Biz o anları çekecektik aslında, çekemedik. Yuvarlandım Mehmet. O yüzden o anlar burada yok.
Bir de arkadaşlar girişte ne oldu? Yemin billah olsun adamın biri silahlı bir şekilde tutmuş böyle köyün girişine bekliyor.
Evet ya.
Orayı da alamadık ama ben nasıl korkuyorum hala.
<laughs>
<laughs> Susamaktan dillerim kuruma hala korkuyorum yani.
O zaman ne yapıyoruz şimdi? Ama bir şey şuradan mı başlasak?
Evleri gezeceğiz.
Ne bu?
Buraya gireceğiz ama.
Bismillahirrahmanirrahim ya. Ya çok dikenli böcekli ya.
Gel gel.
Çok aşırı dikenli böcekli bir yer burası. Sen önden gitsene.
Ben niye önden gidiyorum ya? Ben erkek değilim ki.
Sen önden gitsene.
Hayır ya, ben hayatta buraya girmem. Yok, burası çok korkutucu.
Tamam ittirmesene beni ya.
Dur dur dur.
Orada kül var.
Kül var.
Kül var.
Gel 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 gel.
Kül var orada.
Gel gel. Ananı avradını. Oğlum bizim videoda ne işimiz var ya?
Tamam oğlum. Gerizekalı sizin saçma sapan fikirleriniz yüzünden buradayız zaten.
Ya
Bizim bu videoda ne işimiz var mı?
cesaretli ol. Dikkat et kertenkele.
Tamam gitsene önden. Git.
Niye?
Arkadaşlar ben buranın tam olarak ne anlamda kullanıldığını çözemedim. Burası hem bir mahzene benziyor hem bir ahıra benziyor. Yani bir yerleşim yeri olarak burası ne bileyim normal değil yani yerleşim yeri olarak.
Nefesim daraldı. Valla nefesim daraldı.
Bir de arkadaşlar burası çok aşırı havasız. Ay çok bir davul aldı şu anda burada. Burada var. <coughs> Havası ne oldu?
Ne lan?
Ne oldu?
Ne oldu, ne oldu? Oğlum ışık sende, ne oldu?
Bir şey vardı.
Tam bir şey vardı da ışığı alıp gidiyorsun oraya doğru. Karanlıkta kalıyoruz. Bilmiyorum. Ne oldu? Kedidir ya.
Şimdi ne yapıyoruz biz onu? Ben eve gezelim sonra şey yapalım ya.
Ama buraları hep böyle mahvetmişler ya. Ha sesleri duyuyor musun?
Biliyorum.
Memo ses geliyor. Vallahi ses geliyor, ayak sesi geliyor. Bak namusuma ayak sesi geliyor. Bak yemin billah olsun. Bak namusuma, kitabıma şahidim olsun. Allah şahidim olsun, ayak sesi duydum. Bak ayak sesi var.
Tamam gidelim. Gidelim, çekmek zorunda değiliz.
Gel bu tarafa doğru gidelim. Gel bu tarafa doğru. Bak.
Ya oğlum ışığı alıp gitme Allah aşkına ya.
Bak doğru söylüyor, ses var. O yılan mı?
Nerede?
Sesler var burada.
Tamam gidelim.
Kendilerini göstersinler bence.
Tamam gidelim. Aslında çok... Ne?
Konuş sen, ben korkuyorum sanki.
Ne? Beni tedirgin ediyorsun ama şu anda. Ben tedirgin oluyorum şu anda.
Yasak olan bir yere giriyoruz ha, haberin var mı?
Sen getirdin, sen çekeceğiz dedim videoyu. Ben mi geleceğim?
Korkmam normal ama.
Tamam da korkacaksan niye geldik o zaman?
Sesler duyuyorum ama.
Beni niye peşinize sürüklediniz?
Kanka çıkalım mı ya? Çıkalım çıkalım Allah için vallahi bak. Yo yo tamam tamam.
Çık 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 buradan çık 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 buradan çık çık çık.
Tamam tamam. Arkadaşlar biz içeride böyle ufak bir ses duyduk ama muhtemelen kedi medi bir şeydir yani. Hani çok da uzatmanın...
Aynen aynen. Korkmayayım mı?
Tam korkacaktım madem, beni buraya sürüklemenin hiçbir mantığı yoktu.
Ya sana video çıkarmak istedim yani dedim.
Hiçbir mantığı yoktu.
Böyle bir video çekelim dedim.
Ben böyle bir video çekmek istemedim.
Ay dedim gece dedim aksiyon olsun dedim.
Değişik değişik şişeler var, şişeler ya.
Yemin ederim ses.
Yenge duymadın mı sen?
Yo. Kim o taraftan geldi? Yo yo o taraftan geldi. Vallahi o taraftan geldi. Gidip baksana.
Lan kalk sen git bak.
Allah aşkına bak yapma tamam.
Boş.
Yapma yapma Allah için. Allah için bak. Sen yaptıysan söyle Allah için.
O ne? Vallahi ben yapmadım.
Ama burası dağlık olduğu için tepeden de düşmüş olabilir taş yani tepeden düşmüştür.
Beni tepeden öyle bir taş düşemez. Sesler duyuyorum ben. Bir, ne yapalım?
Tam da böceklerin sesleri gayet normal. Duyabilirsin normal şeyler.
Tamam bir şey anlatayım mı? Bence burada kedi medi var, o yüzden ses var.
Arka tarafa.
Biz bu evi görelim bence. Daha mantıklı değil mi?
Tam şu tarafa bir gidelim, arkasına bakalım, sonra içine gireriz.
Ya inekler için ya.
Oo çok karanlık. Şuradan bir yılan çıksa, seni bir soksa. Çok karanlık.
Çok karanlık arkadaşlar ya. Şansımıza zifiri karanlık, bir de ay may hiçbir şey yoktu pardon.
İncir ağacı mı?
Evet.
Yo ben gitmem lazım. Orada incir ağacı <laughs> vardı. Ben biraz koşmuş olabilirim arkadaşlar ama incir ağacının altına da gidilmez yani.
Seni asla satmadım. Gördün mü delikanlı gibi yanında durdum.
Çok gördüm Memoş'um.
Mumuşum.
Bir baktım yoktun sen.
Mumuşum.
Lan yürü.
Ay.
Arkadaşlar şimdi içeri giriyoruz ama şimdi ben orada şey gördüm. Bak burada bir kül var.
Aynen ateş yakmış.
Çok bu ne bu? Dokunmak da istemiyorum, küle de basmak istemiyorum ama.
Hayır hayır.
Ay şey var.
Ne oldu?
Gitmem gitmem vallahi gitmem bak burada. Ne?
Tamam tamam gel. Mamuş gel gel. Mamuş. Aa. Tamam gel tamam tamam sakin ol. Aa. Ne Mamuş? Tamam tamam tamam. Ne gördün? Ne gördün? Ne gördün? Ne gördün? Ne gördün? Bir şey yok ki orada.
Bir şey gördüm orada.
Yok yok.
Bir şey gördüm, beni buradan çıkar ne olur.
Ben tamam gel gidelim gel.
Beni buradan çıkar.
Bir şey yok ama aşkım boşta. Psikoloji.
Beni çıkar, beni çıkar, beni buradan çıkar.
Aşkım yok yok. Yok bir şey.
Beni buradan çıkar, beni buradan çıkar.
Ne var orada?
Beni çıkar, beni çıkar, bak beni çıkar buradan. Beni buradan çıkar.
Bir şey yok yok. Bir şey yok yok. Aşkım sen yanlış görüyorsun. Sen halüsinasyon görüyorsun. Bak arkana bir şey yok. Bak tamam kalk. Kalk kalk arka. Tamam kalk. Tamam tamam.
Silah verir misin?
Sen yanlış görüyorsun bence. Yanlış görmüyor musun sen? Tamam gel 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 bu taraftan gidelim gel.
Beni çıkar.
Nerede gördün nerede? Nerede gördün nerede?
Beni çıkar.
Gel koş koş zaman gel.
Beni çıkar. Beni çıkar.
Gel buradan gidelim gel gel.
Beni çıkar buradan. Beni çıkar buradan. Beni buradan çıkar.
Ne o ne? Aa.
Beni çıkar buradan çıkar.
Tamam gel gel.
Beni buradan çıkar.
Gel. İn koş.
Beni buradan çıkar. Beni buradan çıkar. Ne olursun beni buradan çıkar. Ay beni buradan çıkar. Ne olur ben buradan çıkmak istiyorum. Beni buradan çıkar.
Tamam nereden çıkalım nereden?
Bilmem.
Gelmiyorsun ki benimle. Memoş'um bir şey yok orada.
Beni buradan çıkar.
Gel tamam gel.
Beni buradan.
Gel koş.
Beni buradan çıkar ne olursun, beni buradan çıkar.
Tamam sakin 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 bak kalbini atıyor bak.
Beni buradan çıkar.
Ayşe kötülük.
Beni buradan çıkar.
Kalbini çok pis atıyor bak. Kalbi atıyor kalbi tamam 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 tamam.
Allah beni buradan çıkar.
Aşkım tamam.
Beni buradan çıkarın beni.
Tamam tamam aşkım şakaydı tamam şakaydı.
Allah, Allah, Allah'ım yardım et yarabbim.
Memoş tamam. Aşkım İbo kötüleşti bu.
Allah'ım yardım et yarabbim. Allah'ım yardım et yarabbim.
Aşkım şaka şaka.
Beni buradan çıkar.
Aşkım vallahi şakaydı. Aşkım her şey şakaydı kamera. Gelsene Yakup.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bak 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 bak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bak arkana. Arkana bak. Arkana bak. Arkana bak.
Bakmayacağım. Beni buradan çıkar, bakmayacağım.
Tamam. Arkana bak. Gözünü aç. Ben dinler misin?
Acımam.
Bak abin çok pis atıyor.
Açmayacağım gözümü açmayacağım. Gözümü açmayacağım.
Tamam hadi gidelim. Hadi gidelim. Gel gidelim. Kalk.
Beni buradan çıkar beni.
Tamam. Tamam kalk gidelim.
Beni buradan çıkar.
Bak çok kötü oldum bak.
Beni buradan çıkar ne olur.
Kalk.
Senin ağzına sıçarım. Beni buradan çıkar.
Kalk.
Beni buradan çıkar.
Kalk. Gel. Aşkım şakaydı bu şaka.
Beni buradan çıkar.
Sana şaka yaptım.
Yok. Yok.
Aşkım bak. Bak. Begüm, Begüm kapat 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 kaydı kapat. Gel gel kaydı kapat.
Yakup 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 gel Yakup bayıldı Yakup.
Yakup Yakup gel gel gel. Yakup koş koş bayıldı. Bayıldı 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 kaldı kaldı. Aşkım.
Yenge?
Begüm Begüm. Begüm.
Oğlum araba nerede?
Yenge. Nasıl yapacağız? Begüm.
Kardeş kucaklasana götüreyim kardeş.
Şakaydı aşkım vallahi şakaydı.
Yenge yenge.
Yenge.
Aşkım koş koş. Ya Allah için arabaya koş koş.
Yenge. Kardeş kaldırsana şey omzuna alsana emmi oğlum.
Kaldır kaldır Yakup kaldır. Yenge kalk yenge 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 kalk.
Kanka şu kamerayı alsana ışığı mışığı al hadi gidelim ya. Ben nereden bileyim kardeş bu kadar korkacağını ya.
Koş koş. Arkadaşlar şu anda acile geldik. Begüm'ün durumu biraz daha iyiye gidiyor çok şükür. Hep bu şerefsiz gene benim kanıma girdi ama benim suçum yok.
Yenge senden özür dilerim. Vallahi gerçekten ben bu kadar olacağını bilmiyordum.
Bir zahmet.
Mehmet hep kostüm mostüm her şeyi ayarlayan bu adam. Bana giydiren filan her şeyi yaptıran bu adam.
Şerefsiz.
Planı yaptı bana, buraya gideceğiz kardeş dedi. Daha öncesinden gün içinde zaten biz oraya gitmiştik.
Şerefsiz oğlum sen.
Bana dedi ki yenge zaten dedi Begüm dedi korkmuyor dedi. Elinden gelebildiğince de korkutmaya çalıştı dedi. Ben de Mehmet'e uydum, böyle bir şey oldu. Vallahi ben pişmanım yaptığım için, sana uyduğum için.
Diğer videoda da beni sattı, bu videoda da beni sattı. Arkadaşlar ben Begüm'e niye öyle bir şaka yaptım? Begüm bu tarz şeylerden korkmuyordu. Bundan bir iki ay önce de sözü geçiyordu. Ben dedim o an yapmayayım hani anlar diye. Ben de bugün yaptım. Ben ne bileyim altına sıçacağını.
Ya işte bak Mehmet böyle bir insan.
Ama çok o...
Yenge şimdi içeride şey yapıyor. Mehmet burada gelmiş takıl.
Tamam da bir dur git.
Ben gideyim yengeye bakıyorum. Başına bir şey gelmez.
Tamam da kendisi bana hep diyordu ben öyle şeylerden asla korkmam. Gel gidelim falan filan, ilk baştan kaçarsın. Gördük. Arkadaşlar valla beni de suçlamayın lütfen, yorumlara bana küfür müfür etmeyin. Kendisi ben korkmuyorum diyor. Erkeklik taslıyordu. Aslan gibi kesiliyordu. Aslanın sütü erken kesildi arkadaşlar. Şimdi içeride yatakta böyle durmuş.
Oturuyor. Bir şey demeyeyim. Videomuz buraya kadardı. Begüm'cüm bir dahakine boş erkeklik yapma. Gördük erkekliğini bugün. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Böyle videoların devamı için kanala abone olup like atarsanız çok seviniriz. Böyle tarz videoların devamlı gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Begüm'e daha çok şeyler çektireceğim. O da bu hiçbir şey. Şimdi acile yanına gidiyorum. Aşkım seni çok seviyorum. Buradan sana sevgiler. Herkese selamlar olsun.